PLATON, milattan önce dört yüz yirmi yedi yılında aristokrat ve zengin bir ailenin çocuğu olarak Atina'da dünyaya gelir. Asıl adı Aristokles'ti. Geniş omuzları ve atletik yapısı yüzünden Yunanca Platon lakabıyla anıldı ve tanındı. Atina Kralı Kodros'un soyundan geldiği söylenen babası ve Atina'daki Otuzlar yönetiminde yer alan Kritias ile Karmides'in akrabası olan annesinin ilk çocuğudur. Babası Ariston, annesi Periktione olan Platon'un Devlet kitabında tartışmanın ana karakterleri olarak yer verdiği Adeimantus ve Glaukon adında iki erkek kardeşi ve Potone adında bir kız kardeşi vardır. Platon'un hayatı hem Atina için hem de bütün Antik Yunan medeniyeti için oldukça büyük değişimlerin yaşandığı bir döneme denk gelmiştir. Antik Yunan medeniyeti milattan önce beşinci yüzyılda Ege Denizi'nin iki tarafına, Marmara ve Karadeniz kıyılarına, Sicilya ve Güney İtalya'ya yayılmış, Doğu Akdeniz kıyılarında da oldukça etkili olmaya başlamıştır. Atina ve Sparta bu süreçte ekonomik ve politik güç olarak yükselmişler ve bir süre sonra birbirleriyle milattan önce dört yüz otuz bir dört yüz dört yılları arasında süren Peloponnes Savaşı'na girmişlerdir. Atina bugün doğrudan demokrasi diyebileceğimiz bir yönteme yakın yönetime katılmadığı, toplumsal eşitlik ve yasaya bağlı adaletin vurgulandığı bir sistemle kendini yönetirken, Sparta asiller ve köleler arasında katı bir sınıfsal ayrıma dayalı bir oligarşiye sahipti. Savaşın başında oldukça etkili emperyalist bir güç olan Atina kenti savaşta Sparta'ya yenilmiş, Sparta zoruyla Atina yönetimine otuz tiran getirilmiş, bu dönemde uygulanan idamlar ve baskılar sekiz ay sonra isyanla devrilmelerine ve bu sefer yeni yönetim tarafından otuz tiranın ve yandaşlarının idam edilmesine yol açmıştır. Tarihçiler Sokrates'in de bu dönemde Peloponnes Savaşı'nda Atina için büyük kayıplara neden olan Alkibiades ve otuz Tiran'da etkili olan Kritias gibi nefret duyulan figürlerle ilişkileri nedeniyle öldürüldüğünü düşünmektedir. Tahminen gezilerini tamamladıktan sonra Akademi'deki okulu kuran Plato, bu dışa kapalı okulda dönemin Atina'sındaki pek çok önemli insanla felsefi ve bilimsel tartışmalar sürdürmüş ve özgün düşüncelerini içeren pek çok diyaloğunu bu sırada yazmıştır. PLATON altmışlı yaşlarındayken on yedi yaşındaki Aristoteles, Platon'un okuluna gelmiş ve yirmi yıl burada bulunmuştur. Bir yandan Aristoteles'in Platon'dan oldukça farklı bir felsefesi olması, metinlerde Platon'u pek çok noktada eleştirmesi, Platon'un düşüncesinin çoğu noktada problemler görmesi, öbür yandan Platon'un son döneminde yazdığı düşünülen eserlerindeki bazı iddialarında önceki metinlerinden uzaklaşması veya farklılaşması, Platon ve Aristoteles arasında, aralarındaki yaş farkına rağmen üretken bir diyalog olduğunu düşündürebilir. PLATON seksenli yaşlarının başında ölmüş, yerine Akademi'nin başına yeğeni geçtiğinde Aristoteles Akademi'den ayrılmış, daha sonra o da Atina'nın Lyceum bölgesinde kendi okulunu kurmuştur.
İdealar kuramı, Platon'un ortaya attığı, daha sonra Farabi, İbn Sina, İbn Rüşd gibi İslam filozoflarının geliştirdiği bir felsefe disiplinidir. PLATON bu kuramı mağara metaforuyla anlatılır.
Bir mağarada zincirlenmiş olan bu kişilerin özgürlükleri kısıtlanmıştır. Ne mağaradan dışarı çıkabilirler ne de başlarını sağa sola çevirebilirler. Ancak hiçbiri zincirinden kurtulmayı istemez. Çünkü her biri mahkumiyeti en başından kabullenmiştir. Ancak bir gün içlerinden birisi mağaranın dışarı ne olduğunu merak eder. Saatlerce uğraştıktan sonra zincirlerinden kurtulur ve dışarı adımını atar. Güneşin parlak ışığını ilk kez gören bu kişi gerçek özgürlüğün ve aydınlığın ne olduğunu kavrar. Bu alegorik öyküde mağara görgüler dünyasını, görüngüler dünyasını, güneş ise idealar dünyasını simgeler. Mağaraya vuran güneş ışığı soluk ve yetersizdir. Hakikatin ışığı ise dışarıda, yani mutlak özgürlüktedir. İdealar kuramına göre beş duyu ile algılanabilen ve temas edilebilen varlıklar birer illüzyondan, illüzyondan ibarettir. Onlar mutlak surette algılanabiliyor olması hakiki oldukları anlamına gelmez. Duyu organlarının da aldatıcı olduğuna dikkat çeken Platon'a göre mutlak hakikat her şeyin tam anlamıyla mükemmel olduğu idealar dünyasındadır. İdealar kuramı Tanrı inancına dayanır. Yaratılan her şey Tanrı'nın bir parçasıdır. Ancak özden koptukları için saflığını kaybetmişlerdir. İnsanın yapması gereken şey özüne, yani idealar evrenine geri dönmektir.